Ne yaptın silah işini Bahtiyar?
Merak etme, yeri sağlam.
Gereken yere teslim et, olur mu?
Baş üstüne.
Ayşe Hanım, kurşun sıyırmış. Biraz kanamanız vardı. Şimdi her şey yolunda. Size bir kol desteği vereceğiz. Onu kullanacaksınız. Birkaç güne toparlarsınız. Lütfen kendinizi yormayın. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Çok şükür. Vallahi içim rahatladı Ayşe.
Hangi yüzle geldiniz siz buraya? He?
Durumunu merak ettim. Bir şey dedi mi doktor?
Durumunu mu merak ettin? Ya ölseydi Ayşe? He? Ya öldürseydin onu? Bir de gelmiş durumunu merak ettim diyor.
Ferit, Allah aşkına ne olur. Bak, sessiz ol, ben bilerek yapmadım biliyorsun.
Defol git buradan. Defol git.
Tamam ya. Görmüyor musun kız nasıl korkmuş? Dur.
Görmüyorum. Görmek de istemiyorum. Al götür bunu buradan.
Çekil ya.
Sinan, ben geliyorum. Sen devam et.
Tamam anne.
Abi, abi. Geçmiş olsun ya. Bedia'dan şimdi duydum, koştum geldim. Neler olmuş öyle ya? Şimdi nasıl durumu kızın?
Ben de bilmiyorum. Henüz Ferit'le konuşamadım.
Hay Allah ya, işe bak sen.
Tamam. Sen bana yalan söylemezsin oğlum. Bu işin aslı astarı nedir? Anlat hadi.
Adnan amca gerçekten kaza oldu.
Yürü bakalım nasıl olur. Sonunda bunu da yaptın ha? Sonunda bunu da yaptın.
Ya Sinan abi gerçekten kazaydı, yemin ederim.
Ne kazası kız? He? Böyle kaza mı olur? Anlat bakayım nasıl kazaydı?
Vallahi.
Sinan abi bey.
Çek lan elini.
Abi sakin ol, gözünü seveyim ya. Gerçekten annenin bir suçu yok. Ferit annenin elinden silah almaya çalıştı. Silah ateş aldı. O sırada Ferit'in eşi vuruldu. Ya inanmıyorsan Ferit'e sorabilirsin abi.
O silahın orada işi neymiş? He? Hayırdır? Anlat bakayım mı? Söyle. Ferit.
Bu olayın hastaneden dışarı çıkmasını istemiyorum.
Benim bilgim olmadan bu hastaneden hiçbir haber sızamaz. Siz hiç merak etmeyin Azade Hanım.
Sancakzade adına gelecek en ufak bir leke bizim canımızı çok sıkar.
Sizi çok iyi anladım. Müsterih olun.
Teşekkür ederim.
Birisi bana burada ne olup bittiğini anlatabilir mi? Bu silahın hedefinde kim vardı? Söyler misiniz? Kim?
Kimse kim baba? Benim burada eşim vurulmuş. Bundan daha önemlisi mi var?
Hande Varoğlu siz misiniz?
Evet.
Sizi cinayete teşebbüsten gözaltına alıyoruz hanımefendi.
Yok bir dakika ben bir şey yapmadım. Gerçekten kazaydı hepsi. Kaz...
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Benim söylesenize. Ya söylesenize bir şey ya. Ya bırakın babamı arayın bir şey yapsın. Azade anne.
Kızım,
Bırak.
ne oluyor? Ferit, geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol anne.
Ya bırak kolumu. Anlamıyor musun? Ben bir şey yapmadım. Bırak. Bırak, bırak.
Hande!
Hande. Anne.
Hande!
Baba, baba, anne. Bir şey yapın. Ben bir şey yapmadım.
Dur ya! Ya nereye götürüyorsunuz? Elinizde kağıt var mı ya?
Kızınızın hakkında cinayete teşebbüsten suç duyurusu var beyefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Anne ben bir şey yapmadım. Anne, anne gelin hemen bak.
Ya ben getireyim size ya. Arabamla getireyim ya.
Baba kurtar beni, bir şey yap.
Kızım korkma. Korkma. Geliyoruz. Korkma. Gel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Seni bu yüzden uyarmıştım Ayşe. Gençsin, toysun. Başına bir şey gelir diye korktum. Bak gördün. Neredeyse, neyse Allah korumuş.
Anne.
Ha Ferit?
Ayşe senin ne işin var böyle ayakta?
İyiyim ben ya, merak etme. İyiyim.
Ha iyisin, iyisin. Anneciğim, hasta ziyaretinin kısası makbuldür. İzninle ben Ayşe'yi yatırayım.
Peki öyle olsun. Bir an önce sağlığına kavuşmanı ve konağa dönmeni bekliyorum. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Gel bakayım, gel, gel, gel. Bırak bunu bana.
Tamam.
Yavaş.
Ben iyiyim, gerçekten iyiyim.
Tabii tabii. Ne kadar iyi olduğunu gördük az önce. Ayakta duramıyor, iyiyim diyor. Oturur musun? Böyle ayaklanmak yok erkenden. Doktor dedi tansiyonun çok yüksekmiş. Bu gece müşahede altında kalacaksın. Yani bu gece buradayız.
Ya bu gece burada kalmasak olur mu? Ben kendimi iyi hissediyorum gerçekten.
Ama işte hiç öyle görünmüyorsun. Olmaz öyle şey.
Sen eve gidecek misin peki?
Yok canım, ne münasebet. Bu gece buradayız işte, beraberiz. Ben sadece bir ara emniyete gidip bir ifade vereceğim, o kadar. Sen ne bu ev, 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 eve gidelim? Hayırdır? Çok mu özledin konağı yoksa?
Karanfilim. Susuz kalacak.
Heh. Alo Ferit. İyi misiniz? Ha? Oğlum ne çiçeği? Karanfil mi? Tamam hallederim tamam. Tamam hallederim. Tamam birkaç parça da eşya yollarım. <laughs> Allah Allah.
Ne oldu? Ne diyor kardeşim?
Ya kızın saksıda çiçeği mi varmış ne?
Ha.
Ayten'e söyle sulasın kurumasın dedi, birkaç parça da eşya.
Alay eder gibi. Hala karanfil derdinde.
Ayten!
Bırak şimdi Ayten'i falan. Kalsın. Kuş kadar beyniyle bizi parmağında oynatıyor. Bir de utanmadan Hande'yi polise şikayet etmiş.
Hande'yi polise şikayet eden o değil. Benim.
Ne? Ne dedin sen?
Hande'yi polise ben şikayet ettim. Çünkü o kız bunu hak etti. O da babası da bunu hak ettiler.
Sen gelinin olacak kızı polise mi şikayet ettin?
Hande'nin senin gelin olacağından emin misin hala?
Bu konağı, soyadımızı, Ferit'i kimin hak ettiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Basit bir imza atıldı diye Hande'yi kenara atacak değilim.
Belki sen değil ama oğlun Hande'yi çoktan kenara attı. Artık buna alıştırmalısın kendini.
Hande bunu hak etmiyor ama.
Asıl senin oğlun bunu hak etmiyor Azade.
Bizi yalnız bırakın.
Leman.
Madem haktan konuşuyoruz Adnan, hadi senin neleri hak ettiğinden konuşalım. Ben olmasaydım, soyadım olmasaydı nasıl bir hayatın olurdu? Onu konuşalım. Hı?
Olur tabii, konuşalım.
Söyle bana nedir senin gayen? Beni bir köşeye sıkıştırarak bana hükmetmeye mi çalışıyorsun yine?
Hayır. Sana gerçekleri gösteriyorum. Kendine gel demeye çalışıyorum.
Senin bu hayatta en iyi bildiğin şey insanların özgürlüklerini elinden almak. Ferit'e de, Sinan'a da yaptığım bu. Yıllardır bana da aynı şeyi yapıyorsun.
Adnan, sen zaten özgür değildin. Onun bunun kölesiydin. Ben sana bir hayat, bir statü verdim. Ne çabuk unuttun geldiğin yeri. Nankörlük ediyorsun Sancakzade ailesi.
Asıl sen nankörlük ediyorsun. Asıl nankörlük senin kocana karşı böyle konuşma cüretini bulman. Bana ne verdiysen hepsini geri al. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Seninle evlendiğim o güne de lanet olsun.
Yazıklar olsun sana.
Asıl sana yazıklar olsun. Bunca yaşadığımız yıla, her şeye yazıklar olsun.
Kalp Yarası A T V'de.